Ya insan bir dostunu görmeye muhtaç olduğu gibi bir dostunu görmek için buradan kalkıyorsun, değil mi? Diğer memleketlere gidiyorsun. Peki düşünebiliyorsun, insan kendi yaratanını, kendi Rabbini, Halık'ını, mabudunu, rezakını görmek ne büyük bir nimet. Cenab-ı Hakk'ın bir rüyetini görmek cennetin de fevkindedir diyor ya. Bazı evliya gelmiş diyor bediüzzaman. Ya Rab, biz cenneti dahi istemiyoruz. Seni bir an görmek cennetin de fevkindedir diyor. Bir an seni görmek, Allah'ı cemalini görmek. Düşünebiliyor musun? Bütün hüsün ve cemal ve kemal, kainatta görünen bütün hüsün ve cemal onun esma ve sıfatlarının gölgesinin de gölgesi. Bir de Allah'ın cemalini düşünmek lazım. Biz buradakilere böyle hayran kalıyoruz ya. Allah Allah. Bak mesela bak bu çocuk Allah yaratmış, bak gözü var, hayatı var, kulağı var, burnu var. Efendim ağlıyor, gülüyor, neşe. Peki bu nereden geldi? Allah'ın esma ve sıfatlarının üzerinde tecellisi. Bu çocuğu ben halbuki sevmekle Cenab-ı Hakk'ın sanat eserini seviyorum. Ya Allah'ın sanat eseri bu, Allah'ın. Allah emaneten bunu bana vermiş. Bunu böyle severken Resulullah Aleyhisselatü Vesselam severken nasıl seviyordu? Alıyordu böyle. Öpüyordu. Neresinden? Burasından. Neden? Allah'ın eseri olduğu için. Cenab-ı Hakk'ın efendim mahluku onun esma ve sıfatları üzerinde tecelli ettiği için ne yapıyordu? Seviyordu yani. O zaman biz de bütün kainata bakarken Allah hesabına, Cenab-ı Hakk'ın isim ve sıfatları namına bakarsak Cenab-ı Hakk'ı da memnun ve razı etmiş oluruz. Öyle değil mi abi? Ya. Allah anlamayı nasip etsin. Evet, görmeye muhtaçtır. İnsan Rabbini görmeye muhtaçtır. Müştaktır yani.